Size merhaba arkadaşlar, ben Ayaz, birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar Roblox'ta bir tane Tycoon oyunu oynayacağız. İşte <laughs> şimdi ben niye giriş yapıyorum, dur en baştan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz, birlikte Roblox'ta bir Tycoon oyunu oynayacağız. Evet, Tycoon'u kendim seçeceğim. Video geçmeden önce kanala abone olmayı, video like etmeyi unutmayın. Ay yüz abone hedefimiz var. yüz abonede. yüz abonede. <laughs> yüz abone. <laughs> Yani videonun başlangıcı böyle oldu. Evet, yüz aboneye kadar büyük ihtimalle ben bayağı bir Robux alırım. yüz abonede yüz Robux çekilişimiz olacaktır. Robux'um şu an yok. <laughs> Alacağım ama. Neyse o zaman Tycoon oyunu seçmeye başlayalım hemen. Al. Al dediğim kulakta tık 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 diye ses geliyor. Bence arkadaşlar ne oynayalım biliyor musun? Zombi Savaş Tycoon oynayalım. Ya bunu oynamayalım. Ben Tycoon'u seçeyim geleyim. Evet arkadaşlar, oynayacağımız Tycoon'u buldum da. Oyunun sesi çok açık. Kız şunu. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Nihai Ev Tycoon diye bir oyun buldum. Ben de girdim de abi benim kafam nerede? Beleş kafasız karakter. Ben niye bunu alamıyorum? Aldım. Bu ne? Küçük taş. Arkadaşlar bu tarz Nihai Ev Tycoon, Mega Konağı Tycoon gibi oyunlar genellikle çok fazla uzun sürüyor. O yüzden bu video, yani bu videoda ben bu Tycoon'u bitiremem. O yüzden bunun devamını çekeceğim. Yani ne oldu lan? Tamam. Ya büyük ihtimalle bitiremem de benim kafam nerede ya? Başta yeni karakter nasıl olmuş diyeceğim de kafamda bir tane de mavi bir şapka vardı, gözükmüyor şu an. O cidden karakterim güzel mi lan? Kendim yaptım. Robux'la yapmadım. Robux'suz yaptım ama bazı Robux'lu şeyleri bazı oyunlar veriyor bedavaya. Onlardan aldım. Ha, benim kafam nerede? Dur lan. Kulaklık. Tamam. <clears throat> Oğlum benim kafam niye yok ya? Oğlum tek video çekmeden oyun önce bir şarkı söylüyorum. Video çekmeden oyun oynarken. Şimdi söyleyemiyorum videoda olduğum için. Yani söylerim de gerek yok. Ne oldu? Oha artık. Ay iki x para alıyorum lan, dur. Ya keşke para direkt bana gelse. Niye oradan toplamakla uğraşıyorum? Toplarım. Ama bunlar çok pahalı olmaya başladı ha.
Neyse hemen bir para toplayalım. Burada da iki dolarlık varmış. Dur, alalım. Evet, Tycoon'umuz şimdiden biraz bu kadar oldu ama biz bunu bitiremeyiz. Zaten videoyu fazla uzun yapmayacağım. Arkadaşlar elli abonede yayın açmaya başlayacağım. O yüzden hızlıca video, video ay, <laughs> kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izlediyseniz bir yapın yani bir zahmet. Arkadaşlar o zamanlar video gelmiyor. Neden diye sormayın. Üşendim. Tam bir gün video çekeceğim diyorum. Çekmeye üşeniyorum. Ne oldu oğlum? Bir araba verdi bana az önce. Oğlum benim kafam niye yok? Bir de bir dakika ya, reset açacağım. Ne oldu ya? Kafam niye yok benim ya? Heh, geldi sonunda şu yakışıklı surat. Abi bu benim arabam mı? Benim arabam bu. Oha. İnşallah tek bana vermişler. Herkese değil. Dur şuraya binme. Süreyim bakayım. Onun. Oğlum nasıl bedavaya verdiler? Manyak kadar hızlı bu. Bedavalık araba değil lan bu. İmkansız. Bakalım yollara bakalım. Haritaya geleceğim az. Bu ne abi? Aa, kolay yarış. Oğlum ben kolay yarış her türlü bitiririm ki. Bak hop drift atamadım. Neyse. Aa. <laughs> Oğlum. Benim niye ekranıma Robux'lu şeyler çıkıyor ya? Dökelim dönebilirsem artık. Abi giremiyorum. Ha? Dur. Giremedim. Tek başıma nasıl başlayayım? Gelmiyor ki kimse. Sonra kaç kişi? Neyse ya ben şeye dönüyorum. Peki ben buraya nereden gelmiştim? Ha şimdi orada var değil mi? Ah kaldık böyle. Oğlum ne oluyor ya? Dur bir. Abi ben nereden gideceğim oraya geri? Ha tamam.
Bence şunları yapmaya devam edelim. İşte ben bir kayıt durduracağım. Ben durdurmaya gerek yok yani, keserim ben buraları. Evet arkadaşlar geldim. Oraları biraz kestim. Kesmem gerekiyor çünkü. Yani fazla uzamasın video diye. Onun dışında şimdi ben buraya masa falan öyle yaptım. Burada bir oda yaptım. Buraya bir oda yaptım. Ondan sonra oğlum ev niye bu kadar büyük lan? Çatıyı matıyı yaptım. Burada bir şeyler yaptım. Öyle kalsam bak. Kapı mapı yaptım. Şu garajı yaptım. Şu garajı açalım bir dakika. Ondan sonra dışarıya hala adam akıllı ellemedim. Dışarıda yapılacak bir şey yok ki. Bakın ev şu an böyle görünüyor. Ama sen tek bir videoda bu, bu Tycoon'u bitiremem dediğim gibi. Çünkü diğer dünyalar var. Bakın. Dünya iki var. Dünya üç var. Bir sürü dünya var yani. Şunu da yapalım. Arkadaşlar saniyede şu an yüz yirmi dolar birikiyor orada. Bizim o yaptığımız yerde. yüz yirmi iki oldu. Çok para harcıyorum artık ya. Yetmiyor ki para. Burada yapalım. En başta beş yüz para direkt yetiyordu. Yetmiyor imkansız. Hemen. Biraz önce bir gece oldu. Sabah oldu yeniden. Şu paramı toplayayım. Ya direkt ışınlanamıyor muyuz oraya? Bu ne? Hiçbir şey yaramıyor. kırk dokuz. Ama bakın evin yüzde kırk dördünü tamamlamışım. Burada yazıyormuş. Hemen şuraya gelelim. Şunları keselim. Hemen yapalım. Keselim ne ya? Bak. Şöyle hemen yapalım. Şurayı da yapalım.
Paramızı alalım. Param yetmiyor. Zengin oldum, zengin oldum. Vallahi yetmiyor ki abi ya. Bitiyor, bitip bitip duruyor ki para yetmiyor. Sen bu para neye yeter ki abi? Ben anlamadım. Dur. Bir dakika, ormanda son gece oyunun <laughs> şunu nereden çıkarttım bilmiyorum ama elmaslar var ya. Bence onlar çok pahalı abi. Yani iki yüz elli elmas yok. Pardon, iki yüz elli dokuz yüz. yüz elmas dört yüz Robux. Yani bence çok fazla abartı bir sayıda. Buna kimse bence Robux vermemeli. Yani çünkü ne bileyim oğlum. yüz elmasa da dört yüz Robux veren enayidir herhalde. Şunlar şunları da alalım. Ya oha ya, niye bu kadar pahalı bunlar? Yine param bitti. Ay ışınlanamıyorum da zaten. Bana para ver. Neyse, neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Evet, bunun devamını istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya on beş like gelirse, ya kaç like gelirse gelsin, ben bunun devamını zaten çekeceğim. O ne oğlum, adam nereye gidiyor? Neyse arkadaşlar, o zaman çok konuşmadan videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.